Herkese merhaba arkadaşlar. Şurada karşıda bir tane büyücü gördüm. Bakalım büyücüyü uzaktan öldürebilecek miyiz? Yani iyileşme iksiri içiyor. O yüzden oklarım biraz yavaş kalabilir. Hemen iyileşme iksiri içiyor çünkü. Bakalım güzel hasar verebilecek miyiz? Verirsek büyücü ölebilir. Veremezsek. Aha, öldürdüm. Arkadaşlar ilk defa okla öldürebildim. Çünkü okla çok fazla hasar veremiyordum ben hızlı şekilde. Ama ilk defa bu kadar hızlı bir şekilde hasar verdim büyücüye. Aşağıya dalıyorum. Aha, iksiri. Evet, büyücünün iksirini alamıyorum ama arkadaşlar maalesef alamıyorum. Elimde gereksiz bir şey var mı? Aa, creeper, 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 patlama ne olur patlama. Creeper bekler misin lütfen, gelme peşimden. Sen bir bekle Creeper, şu gözleri atayım şuraya. Tamam. Şimdi. Creeper'cığım bak şimdi. 2 dakika bekle. Tamam mı? Ben sana göstereceğim. Ben sana şimdi göstereceğim Creeper'cığım. Canım Creeper'ım, neredesin sen? Nereye gittin bakayım? Aa, suya girmiş canım benim. Ne oldu? Az önce üstüme üstüme geliyordun. Al sana bakalım. Seni pis seni. Gel gel. Gel, ben sana göstereceğim şimdi. Ne oldu Creeper'ım? Gittin mi? Şimdi arkadaşlar bu iksir neredeydi? İksirin yerini mi kaybettim ya? Hayır, olamaz. Ben iksirimi istiyorum arkadaşlar. Oo, iksirim kayboldu. Ne taraftaydı iksir? Bu tarafta değildi. Şu tarafta bir yerdeydi. Aldım mı iksiri acaba? Alamadım mı? Belki de kayboldu gitti iksir arkadaşlar. Yok iksir. İksir yok. Hep Creeper'ın yüzünden. Alamadım büyük ihtimalle. Şu anda buralarda göremiyorum. Az önce buralarda bir yerlerdeydi iksir ya. Aha, burada. Burada buldum iksiri arkadaşlar. Evet, iksiri de aldık. Bu mağaramızda çok fazla bir şey yok sanırım. Evet, yok. Aynen öyle, yokmuş. Gidiyoruz. Evet, karnımız da acıkmış bu arada arkadaşlar. Şöyle etrafa bir bakalım. Evet arkadaşlar, bal kabağı evimi görmek ister misiniz? Lütfen videolara yazın. Görüşmek üzere.